Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için coco kurabiye tarifi hazırladım. En pratik çay saati lezzetlerinden birisi olan, dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebileceğiniz, çok az malzeme ile hazırlayabileceğiniz coco kurabiyelerin yapımına yumurta aklarını çırpmayla başlıyoruz. Öncelikle bir çırpma kabının içerisine 3 adet yumurta akını ilave ediyoruz. Bir fiske tuz atarak mikser yardımıyla çırpıyoruz. Yumurta akı köpürüp kıvam almaya başlayınca bir su bardağı toz şekeri birkaç seferde ilave ederek koyu bir kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz. Yumurta akları gördüğünüz gibi koyu bir kıvam aldı. 300 gram Hindistan cevizini yavaş yavaş ilave ederek spatula yardımıyla karıştırarak harcı toparlıyoruz. Toparlanan harcımızı 10 dakika kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Kurabiye hamurumuzu elimizle de şekillendirebiliriz ancak hamurun yapısı gereği dağılma olacaktır. Bunun için sıkıştırabileceğimiz kalıplara ihtiyacımız var. Hepimizin evinde bulunan bir baharatlık kullanıyorum. Streç filmle kaplayarak içerisini dolduruyorum. Elimle sıkılaştırıyorum. Böylelikle bir kalıp oluşturmuş oluyorum. Daha sonra streç filmi açarak tepsiye yerleştiriyorum. Tüm harcımız için aynı işlemi tekrarlıyorum.
160 derecede önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda 15-20 dakika kadar pişiriyoruz. 100 gram bitter çikolatayı benmari usulü eritiyoruz. Koko kurabiyelerimizi 10 dakika kadar dinlendirdikten sonra eritmiş olduğumuz çikolata sosunun içerisine batırıyoruz. Daha sonra yağlı kağıt serdiğimiz bir servisin üzerine alarak buzdolabında çikolatalarımız donana kadar bekletiyoruz. Evet, koko kurabiyelerimiz hazır. Görüntü ve lezzetiyle muhteşem oldu. Sizler de kısa sürede bu kurabiyeleri rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.